Çantamızı aldık. Bakalım taksi şoförü bizi bekliyor mu? Şimdi çıkıyorum. Son kontrol geliyor. İnşallah durdurmazlar. Evet, tam da burada. Hola. Evet, şu an otelime geldim. Ya, odama yerleştim, bavulumu koydum. Hemen bir kahve yap- içeceğim. Şimdi kahveyi burada kendin hazırlıyorsun. Aynen böyle. Burası mutfak. Böyle bir yer var otelde. Burası da böyle bir bahçesi. Şu an odama geldim. Odamı <laughs> bir göstereyim size. Şöyle iki yatak var yalnız hani. Niye iki yatak ben de anlamadım. Banyo. Şöyle banyo var. Belki duyuyorsunuzdur, yağmur yağıyor. Valla bugün otele çıkamadık. Hava bayağı çabuk karardı burada. Yağmurlu da. Yemek sipariş verdim. Şimdi onu yiyorum. Bayağı da güzel yani. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yeşil yanıyor. Of. Tepeye çıkmak bayağı zor. Biraz alışmak lazım. Bayağı yüksek bir, e, önceden dediğim gibi insan zorlanıyor. Nefes nefese kaldık. Ama kiliseye yaklaştık. Bu kilisenin kulesine çıkmak için buradan giriş yapılıyor. Vallahi çok güzel görünüyor. Yes, gracias. Evet, biletimizi aldık. Şimdi geri kiliseye doğru gidelim. Çıkar şunu ya. Burada da beni Rus zannettiler. Önce Brezilyalı, şimdi Rus. Aşağı iniyoruz geri. Ay zor. Ah.
Abi çok acayip görünüyor ya buralar. Bir merdivenler takır tukur ediyor ya. Ah. Kendimi e, Da Vinci Code'un filmde gibi hissettim. İkiz kuleler görünüyor burada. Şöyle şunlara baksana ya. Burada da bir merdiven var. Çok dik bir merdiven yalnız ya. Buraya çıkılır mı bilmiyorum. Çıkılır ama kamerasız. Şimdi kilisenin içine gireceğiz. Of. Şu camlara bak ya. So. Aynı Türkiye'de babamın istediği camlardan. Gerçekten kilisenin içi çok güzel. Çok kiliseyi gezdim böyle Avrupa'da falan, Fransa'da, İtalya'da. Yalnız böyle büyük kilise var mı bilmiyorum ya. Gerçekten çok büyük ya. Şu arkadaki şu camlara bakın ya. Yemek için bir yer buldum. Ismarladım. Adam üst tarafa çık dedi. Lan burada nerede yiyeceğiz? Aa, burası. Ben de diyorum inşaat şeyine geldik. Burada kilise manzaramız var. Şimdi taksi aldık. Teleferiko'ya gidiyoruz. Yalnız taksici başka müşteri de aldı. Sorun var mı dedi, bende yok dedim. İnşallah tüm Ekvador'u dolaştırmaz. Evet, biletimizi aldık teleferike. Hola. Gracias.
Şöyle bütün şehri herhalde görüyoruz. Şimdi en üst tepeye çıktık. Şimdi yukarıda da devam ediyoruz yürüyüşe. Baya bir mesafe var galiba. Uh. Vallahi o kadar spor yapıyoruz. Yalnız havası çok güzel ya. Tepeye geldim, yaklaştım. Her sabah buraya mı gelsem ya idman yapmaya? Vallahi yol bayağı devam ediyor. Şöyle baksanız ne ya. Bayağı yukarı doğru çıktık. Kamp kuracağım. İki dakika dinleneyim. Hmm. İyi ki getirmişsin Hollanda'dan. Hmm. Bayağı soğuk. Donarsam birisi bulur mu beni? Bayağı zorlandım ya. Şöyle bayağı yüksek. Bayağı devam ediyor bu ya. üç dört kilometre de. Ben geri döneceğim. Bayağı bulutlar var. Bence ya birazdan yağmur yağar. Yağmurlu giydik zaten. Yarın da bir başka dağa çıkacağız. Turla gideceğiz. Buna da olan iki bin metre falan çıkacaksın dedi. Ben de dedim iki bin metre ne ya dedim. En yüksek çıkamayız mı beş bin metre falan. O da çıkabilirsen çıkabilirsin dedi. Yalnız ben burada beş yüz metre çıktım. Ya benim ne sallanası var ya. Birisine sorsam da benim fotoğrafımı çekse. Şu adam anlıyor gibi fotoğraftan. Sallanıyoruz. Şu an Ekvador'da. Oh, gracias. Hola.
Hola, buenas tardes.
Foto.
Foto, ¿sí? Para foto la llama.
Uh, la cuenta dólar.
A cincuenta centavos.
Cinco, un, dos.
Eh, cincuenta cents.
fifty cent. Okay. Photo, tak tak. Evet, şu an lamalarla yan yanayız.
¿Ya?
Ekvador'da.
Cuerda.
<laughs> Eso. <laughs> Foto con llamitas, fotos. A ver, mire, mire. Uno, dos y tres.
Ee, lambalarla bayağı eğlendik. Hoş hayvanlar. Bunlar genelde burada oluyor. Latin Amerika'da, Kolombiya'da, Peru'da falan da görmüştüm. Bolivya'da. Demek ki burada da var. Teleferik gezimiz burada sona eriyor. Şimdi aşağı doğru gideceğiz. Yani bayağı güzel. Gezecek yerler güzel, bayağı manzaralı. Hani yürümeyi seven insanlar için burası gayet güzel bir yer. Yani üç dört kilometre devam ediyor. Ama gidiş bayağı hızlı ya. Açıl susam açıl. İspanya sosu. Uh, taxi to uh, Maria, Jesus. Virgin Maria.
Ah, panecillo.
See, yeah.
Ya, ok.
La cuenta?
Ten dólares de aquí.
No, no, no. I come from Historica. Here is five dollar.
Sí.
Cannot five.
Bueno.
Ten is mucho.
Sí, eight dólares cobro.
Eight.
Eight.
Five and three.
Yes. No.
To Maria.
Sí.
Allah sekiz dedi de gene fazla herhalde. This is taxi.
Sí, es mi teleférico.
Oh, so grande.
Sí, no problema.
Allah sekiz dedi ya, çok mu fazla mı geçsem? Maria,
Es panecillo.
uh, you see, but uh, dos minutos.
Es uh, con alas. Es tráfico, todo eso.
Evet, anıta geldik. Bakalım içeriye nasıl giriliyor. Burada mı giriliyor? Hola. Un dólar. Okay, gracias. Here. Oh. Baya burada bir çelikten şey var hani, construction. Şöyle manzara var işte yine ya. Şöyle. E, bu anıtı da gördük. Şimdi Mitad del Mundo'ya doğru gideceğiz. Yani dünyanın ortasıymış. Orayı da otobüsten gideceğiz. Ee, bir adama sordum, otobüs buraya gelecek. Direkt oraya götür dedim. Bir otobüs geçti, bastı geçti ya. Acaba durmayacak mı? No gracias. Vallahi gidiyor otobüs ya. Adam bastı gitti, orada bekledik iki saat ya. Acelesi mi vardı ne?
Hola, mitad del mundo.
Del mundo.
Eh, la cuenta?
Ya le cancelo.
Hayırlısıyla otobüs aldık Mitad del Mundo'ya. Şoför bayağı hızlı ya. Rally yapıyor, rally. Olmazsa uçacaksın Allah yerine. Of, otobüs içimi çıkardı ya. Ulan bir saat otobüste çile çektik. Geldik kapalıymış ya. Pizzeria. Pizzeria El Hornero. Hola. Eh, ¿Dónde buso? Buso eh, el histórico.
Eh, stop bus, parada de bus.
Buso. Eh, ok, gracias.
cien.
Çat pat. İngilizce, Türkçe, İspanyolca anlaşıyoruz. Gerçi ben iki sene önce de geldim Amerika'ya. Orada bir ay kaldım. Gene hatırlıyorum bazı şeyler. Hani anlaşılıyor ya. O kadar zor değil. Ha bak burada arkamda gördüğünüz gibi gelmişken ha burada Mitad del El Mundo. Historico.
Despierto y te recuerdo al amanecer. No mientes, el frío de mi cuerpo pregunta por ti.
Geri dönüşe onlar da merkeze gitmiyormuş, bir yerde indirdiler. Bilmiyoruz bakalım nerede. Yol nereye çıkacak. Hava bayağı karardı. Saat sekiz, dokuza geliyor. Otele doğru yürüyorum. Bir buçuk kilometre kaldı. Yemek yedim az önce. Caddeler bayağı sakin. Sabah gezdim, kiliseye geldim. Nereden lan size bunu? Buradan mı? Üst kata koysaydınız. Hola. Hi. How are you?
Yeah, good, good.
Yeah, yeah, fine. Ah, günaydın. Ee, yani burada günlük muzumuz var. Baya güzel. <coughs> beş altı kişiyiz. Bizi manzaralı bir yere bıraktı. Şöyle iki üç dakika bakın. Buradan geçin diyor. Oo. Ee, rehberin anlattığına göre Yeşil Tepe'ye otuz sene önceye kadar şehir oraya kadar geliyormuş. Şimdi gördüğünüz gibi otuz sene içinde böyle gelişmiş şehir. Öyle devam ediyormuş. on beş tane yanardağ varmış etrafında. iki dakika çay ve ihtiyaç molası için durduk bir yerde.
Kahvaltımız geldi. Küçük bir tost vardı, onu yedim bile. Sonra bir meyve suyu var.
Otro manito.
Evet, bir yere daha durduk.
If you need the restroom, it's so alpacas normally are, are shorter, llamas are bigger. So from alpacas it's like smaller, smaller ears.
Bir donduk ya, bayağı soğuk burası. Yerel halkın içtiği içecek varmış, onlardan ikram edecekler.
And if you want some alcohol,
No, no, it's too early.
I'll take the moonshine.
Uh, you know what? I, I take also you.
yeah, it's pretty good.
Yeah, like if, if I'm gonna drink it, I'm gonna drink it right. <laughs>
Cheers.
Cheers.
Salud. Aquí. It's a very traditional. Vengan a tomar un candelacito.
So, it's hot. Bu ne lan?
Yeah, yeah, he he warned them it was uh, a warm one.
Sıcak su gibi bir şeydi ya. Sıcak oralet gibi. Ah. Küçük kasabada durduk. beş dakikalık mola.
With the beautiful embroidery and some of the shells. Sorry that the people used to get stuff for the.
Makarna. Haftada bir sefer kuruluyormuş bu pazar. Cumartesi günleri. Vatandaş ihtiyaçlarını alıyormuş tüm haftalık.
So,
There are the roses.
ah, carnation.
Not roses, no.
Uh, some of them,
Buradaki gördüğünüz çiçekler hepsi yeniliyormuş.
uh, like an infusion.
Sağlıklıymış. Hola. Oh, chicken.
Uh-huh. Here, these next, next, the red ones. So here in Ecuador,
Abi muzların çeşitlerine bak ya. Kırmızı muz var, yeşil. Yani hepsi tatlı değilmiş. Bazıları tuzlu oluyormuş. Kırmızı muz.
to go go straight. So once you, once that we get uh, to the border, you're going to open your eyes. There's
Şimdi rehber e, sol elinden sağ elinden merdiveni tut ve gözlerini kapat. Öyle devam et dedi.
don't open your eyes yet. Don't open your eyes. Keep going, keep going, keep going. Don't open your eyes, please. Don't open your eyes. Experiment works or not?
Oo.
Yeah, it works.
<laughs> We can do it. We can do it again.
Amazing, right?
<laughs> Gerçekten güzel görünüyor. Aşağı doğru devam ediyoruz.
The, I think that on the on the credit was given a chance to land in a water plane over there.
E işte aşağı geldik ya. Daha üstlerden geldik. Suyun çok tuzlu olduğunu söylüyorlar. Bakalım mı? Is it salty?
It's not that salty.
Oh.
Yeah, just a tiny bit.
Yeah, from from yesterday. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Arkadaşlar atlan gidecek.
Getting one, Ali.
No no walk. Hata mı yaptık ya? Yürüyerek çıkmak için bayağı zor. Ta ta tepeye şapka takındım. Şu güneş çok kafamı yaktı. Oh Allah. Küçümence kız çıkıyorsa ben de çıkabilirim. Yarım saat oldu daha halen yukarı çıkıyoruz. Buraya gelirseniz kendinize güveniyorsanız yürüyün veya atlarla çıkın. Taş üstteki tepe mi ya? Merhabalar. Bugün Quito'da üçüncü günüm. Bugün bir tura falan gitmeyeceğim. Biraz dinleneyim. Başayım merkezi falan. Yarın artık e, bir şey varsa tur. Buraya e, gelmemin sebebi Amazon turu yapmak istiyordum. Yalnız onu da az turist var diye her gün gitmiyorlar. Hani zor ayarlaması. Yok haftaya bekleyeceğim, yok şunu yapacağım, böyle yapacağım dediler. Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Pazar günü mü diye bayağı sakin her yer. Şimdi markete girdik. Sula muz aldım. Şöyle bir mandalin. Muzu bayağı güzelmiş. Burada herkes maskeyle bisiklet sürüyor ya. Adamlar nasıl sürüyor maskeyle? Tavuk restoranına girdim. Bayağı güzel bir menü geldi. Şöyle bir çorba da aldım çünkü bayağı da çorba içmiyorum iki üç gündür. İyi gider dedim. Yemeğimizi yedik, bayağı lezzetliydi. Tavuğu güzel yapıyorlar. Çorbası da çok müthişti. Şimdi öyle devam ediyoruz bakalım. Kiliseye doğru gideceğiz gene. Ayakkabım da ses yapıyor ya. bin dört yüz doksan ikide başlamış. doksan ikide bitmiş, bin dokuz yüz doksan iki ya. beş yüz senede. Başka şehirlere kıyaslayınca çok sakin geliyor.
Bugün bir tura daha gideceğim. Son tur artık. Son gün. Cotopaxi Yanardağı'na çıkacağız. Benimle beraber beş kişiyiz. Bir tane de rehber var. Yani inşallah iyi geçer. Şimdi buradayız. Cotopaxi. Burada yazıyor bak. beş bin sekiz yüz metre. Allah hava soğuk. Bunu aldık. Kafamız donmasın diye. Evet, karşımızda rehber bizim fotoğrafımızı çekmek istiyor. Poz veriyoruz. Dondurmacı. Buz gibi. Başlamadan önce rehber bize bir ayin yaptırdı. Sağ salim çıkalım diye. Rehber burada bir seçim yapmamızı istedi. Burası zor olan yolmuş. Burası da kolay. Yani biz kolay seçtik. İnşallah kampta bir Türk çay gibi bir şey var ya. Kampa geldik, bir lavabo var mı diye bakalım ya. Lavaboda su yoktu ya. Elimi şuraya mı soksam? Uno hot chocolate. Hmm. Bayağı güzelmiş ya. Sıcak çikolatası. İyi gitti ha. Rehbere de alacağım bir tane. Burada oturuyor. Ona da alalım bir tane. Aşağı doğru iniyoruz. Yan yan inmek iyi geliyormuş dizlere. Görüş açısı bayağı azaldı. Bayağı sis var. Evet, Ekvador yolculuğumuz burada bitiyor. beş gün Quito'da kaldım. Amazon'a gitseydim üç dört gün daha e, lazım olacaktı. E, birazdan e, uçağı alacağım Panama City'ye. Yani Ekvador güzel geçti.